Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PubgMobile oynayacağız arkadaşlar. Uzun zamandır çekmediğim bir video. Video değil, oyun anasını satayım. Öf, öf her neyse. Geçtim abi. Bugün pubgmobile oynayacağız. Oruçluyum abi. Karnım kızılıyor. Açlıktan var ya, saat kaç? Saat bak 3, tam 3 saat şu anda. Tam da orucun böyle vurmaya başladığı zamanlar. Neyse. Oruçlu oruçlu video çekebilecek miyim bilmiyorum. Az önce oruçlu olduğumu unutup limon kabuğu yedim bu arada.
I need a weapon.
Oyunumuza başladık. Bu arada ben normalde pubgmobile oynadığım zamanlar telefondan oynamıyorum. Şu anda alışkın olmadığım cihazda oynuyorum. Normalde bilenler bilir.
The blue team has scored for the first time.
Yat lan aşağıya. Bilenler bilir, ben tabletten oynuyorum normalde. Ananı avradını senin be. Abi ekran dönmüyor. Oyun kasıyor, oyun kasıyor, oyun kasıyor. Vurduk. Mekanın sahibi vardı senin. Mekanın sahibi geldi. Oyna oyna, bas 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 bas. Basma basma. Ya vektör nedir ya, bot. Araplar bot ya.
Free for the blue team.
Abi elim de ısınık değil ya.
Fire. Down. The blue team is
Oy, neler yapıyoruz?
The blue team is unstoppable.
Gelme abi, gelme.
Killing spree for the blue team.
Yat. Sen de yat. Sen de yat. Ulan geleni gideni.
Blue team is unstoppable.
Aa, vuramadık. Canın kaç lan? Arada böyle bir sinir krizi geçirmiyor değilim. Size de oluyor mu böyle mesela? Bir anda böyle sinir krizi geçiriyorsunuz. Bilmiyorum neden bu bir... Ananın avradını. Kasma oyun, oyun, kasma oyun, oyun. Gel gel. Ya! Bak zaten açım, zaten açım, zaten açım. Bunlar bir de pusuyor, vuruyorlar ya. Oyun kasıyor ya.
The blue team in the lead.
Çık duvardan, çık çık. O duvardan var ya, o duvardan çık.
Cover me.
Ya be bot gibi oynuyorum ya telefondan ya. Ya baksana, baksana. Görüyor musun? Soluksuz. Nefes almıyor, pusuyor ya. Nefes almadan pusuyor ya. Hop, kayma kayma. Hop, bunu vurduk. Ya duvar arkası, duvar arkası.
Hop gel bakayım. Gelme gelme abi gelme. Pompalını var ya senin. Uy çok güzel vurdum. Sen de gel gel. Ne oldu lan? 4x tak. Gelin bakayım şimdi gelin. Mekanın sahibi geri geldi. Ben normalde. Ananı. Dur abi dur dur dur. Hop. Ya senin bomba.
The blue team is about to win.
Abi telefon elime çok küçük geliyor ya. Sen ne yapıyorsun? Kıyamam ya. Yapma yapma. Tamam vurdu bizimki. Ya senin annen var mı? Senin annen var mı? Senin annen var mı? Neyse kazandık abi. Bir maç daha girdim abi. Çünkü sarmadı. AK yerine şeyi alacağım abi. M7 mi oynasam? M7 oynayalım hadi, M7 oynayalım. Bu arada soranlar için 4 parmak oynuyorum. Ananın. Telefondan da 4 parmak oynuyorum. Tabletten de 4 parmak oynuyorum. Soranlar olabilir. Hop seni de vurduk. Yapma yapma yapma. M24'ü var. Lan onu da çaldınız ya. Abi oruçlu oruçlu beni sövdürecekler, beni bağırtacaklar ya. Bak kıyamam ya, yere yatıyor ya. Kaskı alalım. Geliyor geliyor geliyor. Gel gel. Şimdiden geçelim. Abi şu 4x'i ne taktım ben? Hop. Vuruyoruz abi güzelce. Hop güzel vurduk. Gelme gelme gelme. Kör oldum. Öl! Ya öf, geçemedim duvara ya. Dur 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 dur. Kasıyor oyun, kasıyor oyun, kasıyor. Şarjım 5 olmuş ya. Şarjım 5. Abi şarj 5'e düşünce cihaz öyle bir kasmaya başlıyor ki. Gel lan ben de kar 98 çek. Hele bir bana pompalıyla saldırın. Dedi ananıza söveyim sizin.
Watch out!
Kaçma kaçma kaçma. Köpek az önce benimle sıkıyor köpek. Dur da vurayım ya.
The blue team is heading to a
Teke halanı. Tamam, ben vurdum onu, o beni vurmadan. O da otomatik çekti şerefsiz çünkü. Bu arada küfürler için tekrardan kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Kısa bir video oynamak istedim. Oruç canım sıkıldı dedim bari PUBG Mobile oynayayım. Size de videosunu çekmek istedim arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Görüşürüz.